Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anlayacağınız üzere Brawl Stars kutu açılımı videosu çekiyoruz. 2000 kupaya kadar arkadaşlar kutu biriktirdim. Onları bugün sizlerle birlikte açacağız. Öyleyse hemen videomuza geçelim. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır biriktiriyordum ve sadece 2 tane kutu açmışım. Ama bayağı 50'ye yakın kutumuz var şu anda. Gerçekten çok heyecanlıyım ve başlayalım. Evet tamam. Evet. Başlıyorum. Ya açtım valla. İlk kutuyu Ece açtı. 3 yazdı. Ne hiçbir şey çıkmayacak büyük ihtimalle. Tamam. Parlıyor parlıyor.
Oh!
Ama kötü bir şey çıkacak. Tamam biliyorum. Rosa çıktı. Çok gerginim şu anda.
Rosa iyi mi?
İyi Ender yani bir tık. Yani şu anda arkadaşlar ne çıksa sevineceğim gibi bir durumdayım. Ne dediğini anlamadım ama Rosa çıktı.
İyi başlangıç yaptık bence.
Korkuyorum ya. Çok korkuyorum nedense. Hadi bakalım.
Sen.
Bunu da ben açtım. 2 tamam, bundan bir şey çıkmayacak. İşte tamam. Tamam bitti. Hadi diğerini açıyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım gerçekten. Hadi bunu da Ece. Ne geldi? 3 çıktı gene mi? Bir şey çıkacak anlamadım ama. Parlamıyor bu sefer, çıkmayacak. Tamam git git git. Yaklaştırma hiç bize. 50 altını alıyorum. Kutu açıyorum. Abi nasıl bir heyecan veriyoruz insana ya? Bir de ben arkadaş hiç açmadım ya. Aşırı heyecan yaptım şu anda. Çok terledim. Parlıyor. Neden parlıyor ya? Neden ilk başta hadi. Ben ilk başta pek parlıyor sanırım çok.
Ne? Kromatik çıktı. Gözlerime inanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum şu anda ben. Bağırırım bak gece vallahi gecenin ikisi bağırırım. Çekil çekil. Colonel Ruffs mı? Abi 5'te 1 değil, kromatik savaşçı. Ben bırakıyorum. Burada bırakıp gidiyorum. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar resmen kromatik çıkardık. Ben şu anda şoklardan şoklara giriyorum.
Bir bakalım mı?
Evet bakalım. Bakar mısın? Bak en aşağılardan biliyor musun?
Oo.
Buradan buradan bak. Buradan çıktı bize.
Oo arkadaşlar.
En değerli seviyeden çıktı.
Biraz heyecanlandım gerçekten.
Benim olacağım.
Yani size de çıksa siz de heyecanlanırsınız galiba.
Devam ki.
Yani evet, devam ediyoruz şu an.
Aç. Abi çok kötüyüm.
Çok iyi başladık.
Çok iyi başladık hem de. Az sevindik bu arada biz bence.
Artık yani hiçbir şey çıkmasa da üzülmeyiz.
Ne üzülmesi.
Yani
Kromatik çıkardık. Ya inanamıyorum. Arkadaşlar çok kötüyüm ben şu anda. Çok yerimde duramıyorum. Hadi bakalım. Sen mi açacaksın? Hadi aç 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 aç.
Sen çok öyle bak.
Tam gaz devam ediyoruz.
Ben seni izleyeceğim.
Bir şey çıkmayacak bundan galiba.
Arkadaşlar şu anda inanamıyorum. Resmen elim kromatik çıkardı benim az önce. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım?
Cidden çok şanslıyız ya.
Ece kromatik çıktı, farkında mısın? İnanamıyorum.
5'te 1 yani değil mi bu? Çıkma olasılığı kaç bunun ortalama?
İnanamıyorum. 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 Milyarda bir. Göstereceğim sana birazdan çıkma oranını.
Hı, elmas. Elmas mı bu? Evet.
Milyarda bir, evet.
Elmas geldi.
Arkadaşlar şu anda ben çok şok ilerliyoruz ya. Ben anlamadım. Ne oluyor abi?
Evet şimdi
Nasıl kromatik çıkar daha ikinci, üçüncü kutudan? Şokum ya. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Resmen kromatik Ruffs çıktı.
evet, savaş kutusuyla devam ediyoruz.
Deli olacağım, deli olacağım. Nasıl kromatik çıkar? Nasıl? Nasıl? Ece kromatik çıkarttık ya. Döndü. Brawl Stars'ta benim kaderim döndü.
Leon'dan daha güçlü değil mi o?
Tabii ki daha güçlü. Kromatik o efsanevi. Kromatik en değerli seviye. Abi inanamıyorum. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum.
Zaten şu an çok bir şey atmaz galiba yani. Güzel bir şey gelmez.
Ya milyarda bir oranla ne çıktı ya?
Ha, 3 geldi.
Bir şey çıkacak mı? Yok, çıkmadı. Hadi aç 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 aç.
Parlamıyor.
Arkadaşlar ya inanılmaz heyecan yaptım şu anda. Mega kutuya ne zaman geleceğiz? Biraz daha var, tamam. Önceki sezon açıyoruz ya, ondan herhalde. Abi çok kötüyüm. Nasıl milyarda bir şansla nasıl çıkarırız? Arkadaşlar gerçekten şoklardan şoklara gidiyorum ben. Devam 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 devam. Hiç hızımızı kesmiyoruz ama ben hızımı her an kesebilirim.
2. Çıkacak mı?
Parlamadı. Tamam, yok parlamadı sürece çıkmaz ama nasıl kromatik çıkarırız ben onu anlamıyorum.
Ne yapacağım?
Bu normal mi arkadaşlar, yazsanıza.
Mega kutuya 2 tane kaldı.
Nasıl kromatik raf çıkabiliyor ya? Ben normal mi? Ben anlamadım. Üçüncü kutudan çıkardık resmen. Bu milyarda bir şansla değil miydi? Ben videolarını izledim. Çıkmadı bir türlü. Allah Allah. İnanamıyorum.
El Primo yükseltme geldi.
Ben nasıl bir şanslıyım ya böyle. Mega kutu geliyor. Kim açacak mega kutuyu?
Beraber açalım.
Tamam. Çok kötüyüm. Çok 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 kötüyüm.
Para geldi.
İnanamıyorum gerçekten. Resmen kromatik Ruffs'ım var benim artık.
Hadi karakter çıksın ya.
Ay çıkmıyor çıkmıyor çıkmıyor. Yok.
Neyse.
Daha yok. Yani çıkmasa da üzülmem de.
5 tane mi kromatik var?
Evet. Hadi.
Arkadaşlar o değerli mega kutuyu açıyoruz.
Bismillah. Açıyoruz. Ne yazdı? 5 yazdı. Tüh ya. 5 yazınca çıkmıyor. Açıyoruz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu an.
Çıkmayacak büyük ihtimalle çünkü 5 yazınca çıkmıyor diye biliyorum. Bayağı bir videosunu izlemiştim.
Nasıl ya?
Evet çıkmıyor çıkmıyor, tamam.
Ya tüh be.
Ben bir kromatik çıkma şansını bir göstermek istiyorum Ece'ye. Şuradan dükkana giriyoruz.
Yazıyor mu?
Evet yazıyor.
Bakalım bir.
Şuradan gösteriyor diye biliyorum.
Nerede? Hayır ya.
Buradan değil mi? Bekle bekle o zaman başka bir yerden. Arkadaşlar şu anda kromatik çıkarma oranı nerede? Nerede yazıyor?
Kromatik derken adı ne? Yani.
Kromatik efsanevi savaş değil ki. Gizemli destan süper ender. Arkadaşlar neden şu anda kromatik göstermiyor onu anlamadım. Ama çok mutluyum gerçekten. Evet devam ediyoruz. Hı. Dur bekle, durdurma videoyu, hiç gerek yok. Evet hemen şuradan şey yapalım. Devam edelim. Gerçekten aşırı heyecanlıyız ya.
Evet büyük kutuyla devam ediyoruz.
Bu arada biz önceki sezondan başlamadık mı ya?
Bir şey çıkmıyor.
Neyse.
Parlıyor mu parlamıyor?
Hadi bakalım. Hadi bunu ben, bunu ben, bunu ben. Çok heyecan yaptım ya. Abi kromatik nasıl çıkar ben anlamadım. Bu kadar kolay çıkıyor muydu arkadaşlar? Yazar mısınız yorumlara ya?
Ha parlıyor.
Yok yok, ondan bir şey çıkmıyor. Bu jeton katlayıcı, bu saçma bir şey.
Ya.
Tamam hadi bunu sen de.
O ne ya cidden bak.
Bilmiyorum işte, jeton 2 çarpı oluyor herhalde, öyle bir şey. Yani tabii ki öyle de yani, neyse.
Hep güç puanı veriyor ya.
Normal bir şey mi arkadaşlar? Yazar mısınız? Evet, küçük puan çok veriyor.
Bak ya gene mi?
Tamam ver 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 ver. Hemen elmas alalım. Diğer kutu bende. Arkadaşlar ya. Çok değişik hissediyorum yani. Kromatik bu kadar kolay çıkmıyor, çıkıyor muydu ben anlamadım.
Arkadaşlar bilenleriniz varsa evet yani kaçta kaç oranla çıkıyor.
Yazar mısınız ya? Al sen de.
Onu da yazarsınız seviniriz.
Evet. Biraz video uzun olacak ama üzgünüm yani arkadaşlar. Kutu aç, bayağı bir kutu biriktirdim. 50'ye yakın kutumuz var. Biraz hızlanalım o yüzden. Hemen hızlı hızlı basalım. Tamam şimdi ben de. 3 yazdı. Bir şey çıkmadı, tamam. Devam hadi sen de hemen hızlı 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 biraz hızlı olalım. Bas hemen bas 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 bas. Tamam.
Elimizden geldiğince hızlı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben biraz heyecanlandım da. Tamam hadi devam devam devam. Aha mega kutu.
Mega kutuya geldik.
Açtık, ne çıktı? 5 yazdı. Ya neden mega kutudan hiçbir alt çıkmıyor?
5 çıktı gene. Yani.
Colonel Ruffs çıktı ya, ben anlamadım. Kromatik hem de. Arkadaşlar ben anlamıyorum.
Hadi be.
Neyse. Önemli değil. Hadi. Devam devam devam.
Arkadaşlar yani buraları hızlı geçeceğiz. Yani görüyorsunuz karakter çıkmıyor.
Ya Ruffs çıkması normal mi? Benim şu anda resmen Ruffs çıktı bana. Çok garip hissediyorum. Hadi aç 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 aç. Tamam sıkıntı yok. Yavaş yavaş sonuna geliyoruz bu sezonun bu arada. Parlıyor. Ana geliyor. Çıktı. <laughs> Değersiz de olsa Carl çıktı. Hiç yoktan iyidir.
Carl ne?
Süper ender.
Nasıl yani böyle?
Çok değerli değil. Ama olsun. <laughs> Hiç yoktan iyidir.
Tamam arkadaşlar.
Hiç yoktan iyidir.
Yani üçüncü karakterimizi çıkardık.
Tamam. Hoş geldin Karılcık. Hoş geldin hadi. Geç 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 geç.
Carl.
İsmi de şey.
Bu ne?
Tabii ki Ruffs alalım. Ruffs alalım. Kromatik yani kendisi.
Yani.
Colonel Ruffs alacak, al. Al baby al. Kim açıyor bunu, sen aç hadi.
Tam gaz devam ediyoruz.
Hadi aç bir hızlı. Tamam bir şey çıkmadı. Ben Ruffs beklemiyordum ama çıktı vallahi. Tamam bu da boş.
Sen aç. Hadi hızlı hızlı.
Tamam arkadaşlar.
Mega kutuya geldik gene.
Parlıyor.
Ana parlıyor.
Frank çıktı, Frank çıktı. Frank çıktı ya. Ne bu? Tutma beni.
Ne bu?
Destansı, destansı. Abi ben bugün ne oluyor bu şu? Ece bu kadar bu olanaklı bir şey değil bu.
Oha.
Bir şey yaptı biri bizim hesabımıza. Böyle olmaz, bu normal değil. Ece bak bu çok değerli. Frank çok değerli. Kromatikten değer değil ama çok oldukça değerli bu. Destansı. Abi boş çıkıyor bunlar.
Ya.
İnanamıyorum. Abi küçük kutulardan çıkıyor. Bunlar boş çıkıyor. Ne sıkıntı yok, tamam. Arkadaşlar gerçekten çok ilerliyoruz. Tam gaz. Tamam diğer önceki sezon da var.
Değil mi?
Merak etme, daha var kutumuz.
Şunu da alalım. Bekle. Hemen önceki sezona geçiyoruz. Devam. Bundan da yine bu 30-20'ye kadar yaptım. 30-20'ye kadar. Birkaç kademe atladım. Hadi. Bunu ben açıyorum. Hadi bunu yani. <laughs> Neyse tamam, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntısı yok. Hemen. Hangi mega kutum vardı? Büyük kutum. Mega kutu var.
Mega kutu var.
<gasps> Hadi.
Hadi sen aç bu sefer. Ya bir şey çıksın lütfen. Bak.
5 yazdı. Gene 5 yazdı ya. Ne demek abi 5? Mega kutular boş çıkıyor. Şaka gibi. Az önce Frank çıkardık ya. Ben inanamıyorum. Neyse ama sıkıntı değil. Tamam, da boş.
Arkadaşlar görüyorsunuz bunlardan pek bir şey çıkmıyor yani. <laughs> Daha demin tabii kromatik çıkarttı.
Mega kutu boş çıkıyor ya. Evet yani sen de biraz şey ol istersen.
Ya şansınız varsa çıkıyor tabii.
Vallahi öyle. Videosun sürecek ama olsun. Kutu açıyoruz sonuçta.
Ya arkadaşlar bir de bir şey söylemek istiyorum. Yani biz bayağı bir hani kötü karakterler demeyeyim de yani güçsüz karakterlerle oynadık.
Çok kötü karakterlerim vardı. Çok.
Ya bence hak ediyoruz yani artık.
Evet. <laughs> Oyun vallahi acıdı bize.
Ya.
Dur. Parlamıyor. Hı.
Gene mi jeton?
Evet, jeton katlayıcımız bolluktan geldi. Boş çıktı, tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Kaç karakter çıkardık? 4 mü?
3 karakter çıkar. 4 Carl da çıkardı, doğru.
Evet.
Abi 4 karakter ne demek çıkarmak ya? Bir sezon bitirdik, Frank falan da çıktı. Ya ben inanamıyorum. Kromatik çıkardık daha, ben anlamıyorum.
Para.
Daha ne çıkacak?
Evet, mega kutuya geldik.
Bir şey çıkmaz herhalde. Ya git ya. Jeton katlayıcı çıkıp duruyor. Git git git. Mega kutu.
Dın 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 dın. Aga be.
Abi yine 5. 6 yazması lazım ya da 7 ya da 8 ama onlar yazmaz ki. İşte 6 yazsa bir. Abi tüm mega kutular çıkart anladığım kadarıyla.
Sen aç. Evet açıyoruz.
Gene boş. Tamam tamam, sıkıntı değil.
Aman hadi be.
Hadi hemen diğeri. Olsun, çok ilerliyoruz şu anda.
Elmas geldi 20 tane.
Yeterince ilerlediğimizi düşünüyorum.
Aç sen aç.
Tamam tamam tamam, açıyorum. Ya tamamdır. Ya parlasana ya. Parlasın istiyorum ben şurası.
Yani 4 karakter çıkardık.
Son iki kutumuz.
Hayır.
Parlıyor! Piper çıktı destansı.
Oo, ben biliyorum bunu. Oo. 5. karakterimiz de güzel geldi arkadaşlar. Kız değil mi bu? Evet kız.
Ne oluyor? Şu anda ne oluyor?
Evet.
Bak ben şoklardan şoklara giriyorum.
Piper.
Şu anda ben şoktan şoka giriyorum. Ya kime verelim bu sefer?
Oo. Piper mı yapsak? Baksana Piper'ın hiç şeyi yok, gücü yok.
Tamam, Piper'a verdik, hadi al.
Tamam.
Bitti.
Arkadaşlar gerçekten hızlı bir şekilde kaç dakika olmuş? 12 dakika boyunca tüm kutularımızı açtık, bitirdik. Gerçekten şoklardan şoklara girdim şu anda. Kromatik çıkarttık, destan çıkarttık.
Bakalım.
Çıkarttıklarımızı göstermek istiyorum. 5 karakter çıkarmış, hatta 5'ten fazla bu arada. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane karakter çıkardık. Gerçekten şokum yani.
Aa, Frank daha değerliymiş.
Hayır, Frank daha değerli değil.
Pardon.
Hayır, bu en değerlisi. Bu kromatik.
Arkadaşlar görüyorsunuz Colonel Ruffs çıkardık kromatik.
Ya. Gerçekten.
Frank çıkardık, ağır siklet yazıyor. Yani
Destansı bu da. Bu da değer çok. Bu çok güçlü.
evet.
Ben bunu bayağı savunmasını beğeniyorum.
Şu çıkardık.
Piper çıktı. Abi inanamıyorum ya.
Evet, bu güzel bir karakter gerçekten.
Gerçekten. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bir tane Rosa, Carl, Piper, Colonel Ruffs, Frank çıkardık.
Rosa çıkardık. Bir tane daha çıkarmamız lazım.
Yok, başka çıkarmadık. Yok yok yok, başka yok.
Hı, tamam.
Gerçekten çok çok mutluyum arkadaşlar. Öyleyse yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.